Merhaba arkadaşlar. Adalet Bakanı Yılmaz Tunç arabuluculuk haftası ile ilgili bir etkinliğe katıldı. Bunun da haftası varmış. İlginç. Burada konuşmalar yaptı. Her zamanki gibi işte arabuluculuğu, uzlaştırmayı övdü. Fakat hep yapılanları anlattı. İşte şu kadar e, kişi işte mahkemeye gitmeden sorunlarını çözdü. Anlaştılar. Yok işte komşular bir tamam çok güzel. Çok güzel yapılanlar güzel de bu kadar faydalı gördüğünüz bir şeyi niye genişletmiyorsunuz? Orası garip. Bu konuyu daha önce biraz birlikte tartışmıştık. Tartışma konusu nedir aslında? Tekrar söylüyorum. Neden genişletilmiyor? Tamam, herkes genişletilsin istiyor da neden genişletilmiyor? İşte o kurunun yanında yaşın yanması muhabbetinden bahsediyorum ya sürekli. Mesela işte genelaf neden çıkmaz diyorum. Çünkü içeriden asla çıkmaması gereken tipler var. Bunu herkes biliyor. Bu yüzden genelaf çıkması çok çok zor diyorum ben size. Aynı şekilde uzlaştırma neden genişlemiyor arkadaşlar? Çünkü uzlaştırmayı genişletirseniz insanlar üzerinde baskı oluşabilir. Bundan çekiniliyor. Şimdi uzlaştırma genişletilsin. Bunu herkes istiyor. Fakat bunun sonuçlarını objektif bir şekilde değerlendirmemiz lazım. Tekrar söylüyorum. Mevzu şu. Neden genişletilmiyor? Oysa ki bakanın da anlattığı gibi insanları düşünmeseler bile kendilerini düşündükleri için dahi genişletmek isterler. Neden? İşte yargı yükü var. Binlerce dava var. Hakimler, savcılar hepsi isyandan doğal olarak. Çünkü atıyorum günde işte üç tane davaya bakacağına belki on on beş tane davaya bakmak zorunda kalıyor. Sürekli dosya okuyor, dosyaları inceliyor. Bu sefer hatalar çoğalıyor falan filan. Her şey karman çorman oluyor. İsterler ki yani e, birçok dava uzlaştırmayla veya işte arabuluculukla çözülsün. Fakat ne olur bunun sonucunda? Atıyorum. E, mesela hırsızlık. Uzlaştırmaya konulduğunda ne oluyor arkadaşlar? Gidiyor hırsız, eve giriyor, yakalanıyor. Ondan sonra uzlaştırma var diyorlar. E, adresi de biliyor nasıl olsa. Gidip tehdit ediyor. Diyor ki uzlaşacağız. Geri çekeceksin şikayetini, yoksa seninle diyor hesaplaşırız. Böyle pislikler var. Yok mu? Veya işte düşün. E, yaralama, tehdit, dolandırıcılık. Her alanda, her alanda en ufak bir e, suçta bile tehdit mekanizması ortaya giriyor. Bu tehdit mekanizması çok tehlikeli. İnsanlar birilerini şikayet etmekten korkuyorlar bu sefer. Diyor ki ben bunu şikayet edeceğim, yarın öbür gün diyor benim evimi basacak. E nasıl olsa uzlaşıyoruz diye zaten azılı tipler var. Oh diyor, bana diyor bir şey olmuyor, girerim, çalarım, çırparım, çıkarım, yakalanırsak tehdit ederim. Eşek gibi benimle uzlaşır diyor.
E şimdi uzlaştırma genişlesin, genişlesin de bunlara nasıl önlem alacaksınız? Bunların hepsi düşünülmeli ve düşünülüyordur inşallah diyorum ben. Uzlaştırma genişletilirse uzlaştırmaya e, muhatap olan kişileri e, karşı taraftan nasıl koruyacaksınız sorunu ortaya çıkıyor. Bunu devlet sağlamak zorunda. Ama ben açıkçası çok da güveniyor muyum? Güvenmiyorum. Güvenmiyorum. Yarın öbür gün azılı bir tiple baş başa kalabilirsiniz. İnsanlar bundan da korkuyorlar. Diğer bir mevzu, hala anlamış değilim. Hala aynı aptalca uygulama var. Aptalca diyorum, üzerinde bastıra bastıra söylüyorum. Tehdit davası veya işte cinayet, yaralama, kavga, cart, curt veya ufacık bir davada olur. Ya dava dosyasına mağdurun açık adresini koymak nedir ya? Bu ne saçmalıktır ya? Resmen hedef gösteriyorsun. Diyorsun ki ya bu adamı burada bulabilirsin veya bu kadın diyor burada bulabilirsin ya. Ya şunu bir tane hakim, savcı, her neyse veya mübaşir ya. Demiyor mu kardeşim niye biz buraya mağdurun açık adresini koyuyoruz? Demiyor mu? Veya diyor da kimse sallamıyor mu ya? Daha önce bir örnek vermiştim buna. İşte e, mesela koca şiddetinden kaçıyor kadın. İzini kaybettirmiş. Dava açıyor uzaklaştırma için bilmem ne için veya işte e, darp edilmiş. Bunun için dava açıyor. E sen dava dosyasına bunun şeyini koyuyorsun. Açık adresini koyuyorsun. Kadın kaçmış. Sen kocasına diyorsun ki ya o burada diyorsun. Bu nasıl bir kafa yapısı ya? Nasıl bir beyin e, şekli diyeyim yani. O beyin kıvrımları nasıl, e, ne durumda bilmiyorum. Gerçekten de adalet sisteminde, şimdi onu da biraz yapmaya çalıştıklarını söylüyorlar ya, bilmiyorum ne kadar gerçekçi. Yani herkesin adalet sisteminde karar verici veya işte ya mübaşir bile olmaması lazım ya. Mübaşir bile olmaması lazım. Yani bu en önemli şey ya. Sağlıktan sonra en önemli şey ya. Sağlıktan sonra en önemli şey bu ya. İnsanların özgürlüklerini elinden alıyorsunuz. Böyle kafası çalışmayan bir sürü tip var. E onların yüzünden işte kafası çalışanlar da insanların gözünde değer kaybediyor. Olmaz. Olmaz kardeşim. Şu sorunu bile gündeme dahi almıyorsunuz. Yani demiyorsun ki ben mağdurun açık adresini karşı tarafa niye veriyorum? Bunu bile düşünmüyorsun. Daha ondan sonra adaleti düzelteceğiz de yok şunu yapacağız bunu yapacağız. Ya geç kardeşim. Geç. Ve Sayın Adalet Bakanı her gittiğiniz yerde arabuluculuk, uzlaştırma bilmem ne övüyorsunuz, övüyorsunuz, övüyorsunuz.
Neticede yapılan şey hakaret davasını uzlaştırmadan ön ödemeye alıyorsunuz. Bravo. Bravo yani. Neyse arkadaşlar, videoyu yayınlıyorum. İzleyin. Siz de görüşlerinizi yazabilirsiniz. Görüşürüz.
Üzere zorunlu arabuluculuğun kapsamını daha da genişleterek, özellikle geçen yıl çok sorunlara yol açan kiracı kiralayan uyuşmazlıkları ile ilgili olarak bir Eylül iki bin yirmi üçten itibaren uygulamaya koyduğumuz dava şartı arabuluculuk, dava açmadan önce arabulucuya başvuru şartı kira uyuşmazlıklarında da aslında önemli bir problemi çözmeye çalıştı. Burada özellikle kiracı ve kiralayan arasındaki uyuşmazlıklarda başvurunun yarıdan fazlasının anlaşmayla sonuçlanmış olması da kiracı kiralayan arasındaki o istemediğimiz tatsız durumların da azalmasına neden oldu. Diğer uyuşmazlıklarla ilgili de aynı şekilde başarı sağlandı. Tabii alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri dediğimiz zaman bu sadece hukuk uyuşmazlıklarında değil, aynı zamanda cezada da alternatif uyuşmazlık çözüm yöntemleri var. E tabii ki bunda da aslında son yıllarda ilerleme sağladık. Uzlaştırma müessesesi ceza hukukunda, basit usulde muhakeme, seri muhakeme usulü, bunlar hep ceza hukukumuza son yıllarda yargı reformları çerçevesi içerisinde kazandırdığımız önemli düzenlemeler. Uzlaştırmanın hukukçular tarafından yapılması önemliydi. Bu konuda Barolar Birliği'mizin ve avukatlarımızın da yoğun talepleri vardı. Uygulamadan kaynaklanan bir takım sorunlar da vardı. Mevcut uzlaştırmacıların görevleri baki kalmak şartıyla bundan böyle avukatlarımız, hukukçularımız uzlaştırmada aktif görev alacaklar. Onların bu konuda çok başarılı olacaklarını ve uzlaştırma müessesesini ceza hukukunda çok daha ileriye taşıyacaklarını ve yargının bu noktadaki iş yükünü ortadan kaldırarak barışa hizmet edeceklerine ben buradan yürekten inanıyorum. Çünkü arabuluculuktaki başarı eğer sağlanmışsa bu avukatlarımız, hukukçularımız sayesinde.